Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerimiz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Bu kez transferi konuşacağız ama işe biraz farklı yönden bakacağız. Farklı yönden dediğim şu, bugüne kadar gerçekten kulüplerimiz hareketli bir transfer süreci geçiriyor. Hareketliden kastım şu, özellikle Fenerbahçe neredeyse kadrosunu yeniliyor. Beşiktaş'ta bir değişim süreci var. Belki çok sayıda transfer yapılmadı ama değişim süreci devam ediyor. Öyle söyleyebiliriz. Galatasaray önemli bir kadrosu olduğu için çok önemli transferler yapmadı ama kritik yerlere, kritik bölgelerine transfer yaptı. Henüz daha sonuca ulaşmadı. Trabzonspor'da giden oyuncularının yerlerini doldurmak için, işte Ndiaye, Sosa, Novak gibi oyuncuların yerlerini doldurmak için de önemli hamleler gerçekleştirdi. Netice itibariyle takımlarımız toplam harcama limitlerinin ölçüsünde diyelim buna. Bazıları bu aşımı yapmış durumda. Bu arada onu da soruyorsunuz. O soruya da yanıt vereyim. Zaman zaman bana YouTube kanalından da sordunuz. Buradan soruyorsunuz soruları. Ya Fenerbahçe bu kadar transferi yapıyor da nasıl yapıyor diye. Doğrudur. Şöyle bir gerçek var. Fenerbahçe bu transferleri yapıyor ama henüz lisans çıkartma noktasında değil. Lisansı nasıl çıkaracak? Önemli birkaç tane hamle var. Bunlardan bir tanesi Bankalar Birliği anlaşmasını yapmak üzere Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Koç'un Ziraat Bankası ile görüştüğü, hatta süreçle ilgili üç yılı ödemesiz on yıllık bir süreç konuşulduğundan bahsediliyor. Yine bir talimat değişikliği söz konusu olabilir. Söz gelimi Vedat Muriç'i yirmi milyon euroya sattığında yirmi milyon euroyu da gösterme şansını elde etmeye çalışıyor ki bu takdirde bu transferleri gerçekleştirip onların lisanslanmasını sağlayabilir Fenerbahçe. Bunun için e, bu tür hamlelere de devam ediyor ve ama yeni bir kadro kurmak için çaba sarf ediyor. Ben e, dün e, dün sosyal medya hesabımdan, Twitter hesabımdan e, şöyle bir e, şöyle bir soru sordum. Dedim ki şu ana kadar dört büyüklerin, yani Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray ve Trabzonspor'un yaptığı transferler içerisinde en iyi beşi belirlesek sizce hangisi olur dedim. Gerçekten çok çarpıcı isimler karşımıza çıktı. E, nerelerde anlaştığınızı, nerelerde anlaşamadığınızı söyleyeceğim. Zaten bu e, videonun sonunda da size yine soracağım. E, bakalım e, siz ne düşünüyorsunuz en iyi beş transfer, dört büyük kulübün yaptığı transferler içerisinde diye en iyi beş transferi bulmaya çalışacağız. İlginç, çarpıcı isimler var. Tabii ki taraftarı olduğu takımın e, yaptığı transferleri ön plana çıkaranlar var. Yani beş ismi de oradan e, yazanlar var. Yani beş Fenerbahçeli, beş Trabzonsporlu, beş Galatasaraylı gibi yazanlar da var. Ama şunu da söylememiz lazım.
e, objektif olarak yaklaşıp bakanlar da var. Peki e, ben ne düşünüyorum bu konuda? Onu da size e, söylemeye çalışacağım, anlatmaya çalışacağım. E, ama şunu söyleyeyim, yani genel olarak baktığımızda e, tek tek de olsa hemen hemen tüm, tüm transferlerle ilgili olumlu görüş belirten e, izleyicilerimiz olduğunu e, gördüm, anladım sosyal medya hesabından. Şimdi burada daha farklı bir şekilde paylaşacağız. Söz gelimi e, çok fazla oy almasa da Mame Thiam, Caner Erkin, Enner Valencia, e, Marlon e, Xavier, Omar El Abdullahi, e, Steven Plaza e, için oylar çıktı. Arda Turan için çok enteresandır. Yani uzun bir süredir futbol oynamayan Arda Turan için de çok ciddi oylar çıktı. Sanıyorum antrenman performansı sizi etkilemiş olacak diye düşünebiliriz. Gökhan Gönül için oylar var. Novak için e, oylar çıktı. E, hatta şöyle söyleyeyim, hani son anlarda Fenerbahçe'ye katılan Sinan Gümüş'ün oyları var. İlginç olan Atakan Üner'in de var. Altınordu'dan Beşiktaş'a gelen. Onun da e, bu sezon için en önemli transferlerden biri olduğunu e, yazan arkadaşlarımız var. Peki e, ben ne düşünüyorum onu söyleyeyim. E, yani bana göre sezonun e, şu ana kadar yapılan transferlerinin içerisinde en iyiler ya da takımlarına en fazla faydalı olacaklar kimler diye düşündüğümde karşıma çıkan tabloyu sizinle paylaşmak istiyorum. Ee, özellikle tabii ki e, bu şu ana kadar yapılan transferler içerisinde diyebiliriz. Yani bu e, kesinlikle e, şu bundan sonra yapılacak transferlerde mesela Galatasaray'ın orta alana iki transfer yapma düşüncesi var. Jefferson Lerma ile ciddi bir görüşme yapıyor. Beşiktaş'ın e, transfer görüşmeleri var. Hem sağ kanada e, Davide Santon için e, girişimleri var. Forvet'te çok önemli girişimleri var. Kalinic için giriş yapıyor, girişim yapıyor. Ee, yani birçok oyuncu için konuşmalar devam ediyor. Şöyle algılanmasın diye söylüyorum. Kesinlikle ben bugüne kadar yapılan transferler içerisinde söylüyorum. Tabii bunu bir de liglerin başladığından beş hafta sonra, yani maçlar başlayıp herkes performansını ortaya koyduktan sonra da belirlemek gerekiyor diye düşünüyorum. Ama şu an itibariyle kağıt üzerinde baktığımızda E, neler var onları söyleyelim. Bana göre e, önce e, şöyle başlayalım isterseniz. beş oyuncuyu e, saymaya başlayayım. Sonra da gerekçelerini söyleyeyim. Biraz böyle Survivor gibi oldu ama beş oyuncu bana göre Mert Hakan, e, Sosa, Mensah, Emre Kılınç ve Anders Trondsen'i ben öncelikli olarak bu beş oyuncu olarak saymak istiyorum. Yani benim düşündüğüm beş oyuncu. Ha bunların dışındaki oyuncular, az önce söylediğim gibi mesela Enner Valencia'dan beklentimin çok büyük olduğunu söyleyebilirim. Flavio'dan beklentimin büyük olduğunu söyleyebilirim. İsmi çıkmadı. Omar El Abdullahi keza. Ee, yani bütün e, oyuncuların beklentileri e, daha iyi noktaya getireceği konusunda e, tabii ki düşüncelerim var. Ama şu ana kadar baktığımda e, sanki Böyle bu beşliği söylemem mümkün gibi görünüyor. Mert Hakan konusunda şunu söyleyeyim. Milli takıma da seçildi biliyorsunuz. Yani yirmi beş yaşında orta alanda sekiz on oynayabiliyor. Sivasspor'daki müthiş çıkışını Fenerbahçe'ye taşıyıp bir üst basamağa doğru hamle yapabilir. Özellikle top tutma, pas oyunu, dikine oyun gibi birçok özellikleri olduğu için Mert Hakan'ın şu anda Fenerbahçe'nin ihtiyaçları açısından da baktığımızda çok olumlu bir transfer olduğunu düşünüyorum. Gelelim ikinci oyuncuya, Sosa. Zaten onun hakkında çok fazla konuşmaya gerek yok. İşte Beşiktaş, Milan, Trabzonspor, yani bütün bunlara baktığımızda Sosa'nın özellikle son yıllarda futbolunun farklı bir noktaya evrildiğini de düşünüyorum. Yani şu manada söylüyorum. Sosa artık sadece bir sekiz numara, on numara değil. Sosa artık altı sekiz on üç bölgeyi de kapatmaya çalışan özelliklere sahip bir aidiyet duygusuyla oynuyor. Ha şunu söyleyebilirsiniz, tamam da Trabzonspor'dan neden ayrıldı? Oyunculara bakarken profesyonel olarak yaklaşmak lazım. Onlar e, bizim ülkemize geldiğinde, özellikle yabancı oyuncular bizim ülkemize geldiklerinde unutmayın, e, bir maddi kazanım elde etmek için geliyorlar. Yoksa hiçbirisi Fenerbahçeli değil, Trabzonsporlu değil, Galatasaray değil, Beşiktaşlı değil. Yani o öyle bir şey söz konusu değil. Onlar e, hani tırnak içerisinde belki hani çok fazla ekmek deyince şey olacak ama ekmek parası ya da işte kazançları için bizim ülkemize gelen e, oyuncular olduğu için de öyle yaklaşmak lazım. Sosa'nın da ben bu sezonun en önemli transferlerinden şu ana kadar yapılan transferler içerisinde biri olduğunu düşünüyorum. Şimdi Mensah konusuna gelelim. Beşiktaş'ın da şu ana kadar yaptığı transferler içerisinde Wellington'u, N'Sakala'yı hiç çıkmamış zaten onlara. Herhalde PAOK maçı çok etkili olmuş. Hatta Mensah'la ilgili de eleştiri de olmuş. Yani şu PAOK maçına bakarak Mensah konusunda nasıl e, şu ana kadarki en iyi transfer e, diyorsunuz ya da işte beş transferin arasında gösteriyorsunuz diye birbirinizle de biraz atışmalarınız olmuş. Şunu söyleyebilirim. E, bir maçlık performans ve çok kısa bir sürede gelinen yeni bir takım, yeni bir büyük takımla e, yapılan anlaşmanın sonrasında Mensah'ı e, suçlamak ya da onu göklere çıkarmak bana göre e, hatalı bir davranış olur. Onun için de ben Mensah konusunda e, Mensah'ın dikine oyunu, e, ceza sahası içerisine e, yaptığı koşuları e, ve e, top kullanmadaki becerisini göz önüne aldığımızda Mensah'ın Beşiktaş için de e, önemli bir transfer olduğunu düşünüyorum. Yani transfer zaten bu, bu konuştuğumuz transferler Mensah'ı hem Beşiktaş hem Galatasaray uzun süre takip etti, almak için mücadele etti. Önceki konuştuklarımız Mert Hakan'da Fenerbahçe Galatasaray. Sonrasında Sosa'da Trabzon bizi bırakma noktasındayken Fenerbahçe'ye geldiğini biliyoruz. Dolayısıyla zaten bu oyuncular e, takımlar arasında paylaşılması zor oyunculardı. Şimdi gelelim e, dördüncü seçeneğimiz e, benim için Emre Kılınç. E, Emre Kılınç farklı bir oyuncu.
E, dar alanda e, iyi çalım atabilen, e, eksiltebilen, oyuncu eksiltebilen e, ve sanki ben onu şöyle görüyorum. Arda Turan'ın gençlik yıllarındaki oyuncu gibi. E, belki full eli giden bir oyuncu değil ama e, dar alanda iyi işler yapan, isabetli şutlar çıkarabilen, takım oyununda sağ kanadı, sol kanadı etkili kullanabilen bir oyuncu e, görüntüsü var ki bence bu manada Galatasaray'a çok faydalı olacak bir oyuncu olarak görüyorum. Ve e, son oyuncumuz da Trabzonspor'da Anders Trondsen. Belki e, birçok kişi farklı oyuncuları e, söyleyebilir. E, yani yeni transferlerden işte yok Edgar Lee olabilir, Marlon olabilir diyebilir. Ama ben Trondsen'i çok ayrı bir yere yazıyorum. Benim ondan beklentilerim çok büyük. Özellikle şöyle söyleyebilirim. Bir kere orta sahanın sol tarafında oynayabilir, sol önde oynayabilir, sol bek oynayabilir ve yirmi beş yaşında bir oyuncudan bahsediyoruz. Özellikle Sörloth'un ona kefil olması da benim için ayrı heyecanlandırıcı bir durum. O manada Trondsen'in de bu sezon seyredeceğimiz önemli transferlerden biri olduğunu düşünüyorum. Şimdilik yani şu ana kadar yapılan transferler içerisinde benim öne çıkarabileceğim beş isim bunlar. Ha bunların yanında çok önemli isimler yok mu? Az önce saydığım gibi gerçekten çok önemli isimler var. Önemli isimler transfer edildi ama sanki bu isimler biraz onların önündeymiş gibi görünüyor. Evet, e, genel anlamda bu ama haftalar ilerledikçe belki bu isimleri değiştirebiliriz oynadıkları oyuna ve gösterdikleri performansa göre. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın e, eklemesini yaparak eğer bu konuda değerlendirmeleriniz olursa onlara da yanıt vermeye çalışacağımı söyleyerek size futbol dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.